İçleri dolu K, L, M cisimlerinden K ve L'nin ağırlıkları, L ve M'nin hacimleri birbirine eşittir. Bu cisimler homojen bir sıvıya bırakıldığında şekildeki gibi K yüzüyor, L askıda kalıyor, M ise dibe batıyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? K ve L'nin ağırlıkları birbirine eşit. L ve M'nin de hacimleri birbirine eşit oluyor diyor. Buna göre birincide her üçüne de etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Ee, doğru mudur? Doğrudur. Bakın K'ya etki eden kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. L'ye etki eden kaldırma kuvveti de yine ağırlığına eşittir. E, L'ye etki eden kaldırma kuvveti V çarpı D sıvıya eşitken M'ye etki eden kaldırma kuvveti de yine V çarpı D sıvıya eşittir. Dolayısıyla kaldırma kuvvetleri her üçü için de aynı olur. Bir doğru. iki öz kütlesi en büyük olan M'dir. Bu da doğru çünkü dibe batmış. üç K'nın hacmi L'nin hacmine eşittir. Şimdi K'nın hacmi L'nin hacminden büyüktür. Bakın L'ye etki eden kaldırma kuvveti K'ya etki eden kaldırma kuvvetine eşittir. E, K'ya etki eden kaldırma kuvveti bakın batan hacmi V K çarpı D sıvı kadar. L'ye etki eden kaldırma kuvveti ise V çarpı D sıvı kadardır. K'nın batan hacmi L'nin tüm hacmine eşit olduğu için K'nın tüm hacmi L'nin tüm hacminden büyük olacaktır. Dolayısıyla üç yanlış olur. Doğru cevap C seçeneğidir.